Ay kedi bak.
Merhabalar.
Saçım nasıl?
Şarkı söylemek için size geldim.
Saçın nasıl? Bize ne söylemek istiyorsun sevgili kedi?
Ne söyleyelim?
Çabuk.
Hadi.
5, 4.
Benim adım Köpük.
Hazırlıksız yakalandık. Bir dahaki sefere.
O zaman görüşürüz. Hemen gönderiyorum sizi ve bir sonraki yayında hemen gelmenizi istiyorum. Çünkü burada hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Bir şarkı söyleyin arkadaşlar.
Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao.
Demin baktım 9 tane canlı yayın var. Onların arasında nasıl reyting alacağız çok acayip şekilde konuşuyoruz. Acun'la konuştum geçen. Dedi ki sen iyi gidiyorsun, devam edersen reytingin büyük olur. Şaka bir yana bir dakikalar tabii ki farklı bir şey olacak. Daha önceden katılmayanlar, bilmeyenleri anlatayım. Dün denemesini yaptık. Hikaye şu, bir dakika boyunca maksimum bir dakikanız var. Giriyorsunuz, Konya'dan selamlar. Bir dakikada istediğinizi yapabiliyorsunuz. İster şarkı söylersiniz, isterseniz de yanlışlıkla katılabilirsiniz. Her şey mevcut. Önemli olan burada eğlenmek. Eğlenmek için. Bakın tekrar diyorum, eğlence için bu. Böyle ciddi bir program değil. 20 dakika ciddi bir program, bilgi alıyorsunuz. Bir dakikada eğlence var. Bu sefer kim gelecek? Buyurun.
Merhaba.
Oo!
Enerjimiz yüksek geldik. Eşime inat katılıyorum. Katılıp da ne yapacaksın dedi. Biz de stokçulara kızımla böh yapalım dedik. Böh yap Melis.
Ciddi. İşte bu, işte bu.
Fazla bez stoklamayın. Bez bulamıyoruz marketlerde.
O zaman ben eşinize telefon açıyorum. Bir saniye. Alo. Alo.
Eşim burada.
Hemen bağlandı.
Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao.
Ve geldiniz mi? Merhaba kapı.
Merhaba.
Ha, <laughs> kapı demiş pardon. Efendim buyurunuz. Dinliyoruz sizi. Herkes sizi dinliyor. 1 milyon, 80 milyon sizi dinliyor. Vardır ya bu geyik.
Evet. Kırmızı ışıl gözde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Onur geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı ışıl dinle.
Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 gelip geçenler.
Bize ne ayıptı?
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben sizi hatırlar gibiyim ya. Değil mi?
Dün de katılmıştık.
Dün de katılmıştım. Bu bir insana şey veriyor galiba. Böyle bir alışkanlık yapıyor. Bir dakikaya katılmazsanız
En baba bize ne diyor bak.
uyuyamıyorsunuz. Doğru muyum?
Aynen. <laughs>
Tamam. Maksimum bir dakikan var. Süren başladı bile. Ne söylemek istiyorsan hemen söyle.
Tamam.
Yoksa hemen seni göndereceğim. Yeni biri alacağız. Bu arada gördüğünüz gibi canlı yayınlar için ayrı bir kıyafet giyiyorsunuz, değil mi?
Yani sizi seviyoruz, severek takip ediyoruz.
Öptük sizi.
<laughs>
Görüşürüz. Evet, yeni bir tane gördüğünüz gibi hazırlıklı gelmeniz lazım. Hazırlıklı gelmeniz lazım arkadaşlar. Hazır olmanız lazım. Bakın ben hazırım.
Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao.
Yani canlı yayına girebiliyor musunuz? Bir girmeyi deneyin bakalım. Bir girelim bakalım. Bir hazırlanın bir nefes açın. Ondan sonra tekrardan görüşelim bakalım oradan. Çünkü canlı yayına hazırlıksız gelmiyorum ben, biliyorsunuz beni. Lütfen canlı yayınımıza hazırlanıp girelim.
Ellerimle benim, ellerimle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.